İblise, şüphesiz iblis, şeytanların işte atası, babası, ağababası, yönetim onda hala. Dünyada yönetim Adem Aleyhisselam'ın oğullarında gibi gözüküyor ama Adem Aleyhisselam vefat etti. Bütün peygamberler vefat etti. Salavatullah aleyhi ve aleyhi mecmu'in. Ama iblis kaldı. Yani Adem Aleyhisselam'ın karşısındaki iblis, düşmanı olan iblis, o hala yaşıyor. Demek ki fazla ömürde fayda ne zaman olur? Hayır yolundaysan fayda olur. Şerdeysen zararın artar. İblisin yaşaması ona ne kazandırıyor şimdi? Cehennemde yanmasının ateşini artırıyor. Başka bir şey yok. Adem Aleyhisselam yaşasaydı bu zamana kadar zikri artardı, ibadeti artardı falan filan ama işte takdir ilahide dostlarını iblis gibi yaşatmıyor uzun. Ama iblisi yaşatıyor. Şimdi onun için mal verdiyse, ömür verdiyse, çok yaşattıysa, sağlık verdiyse de sana iyilik yapıyor anlamına gelmiyor. Sen ne iştesin ona bak. İblis şu anda. İblis yarın ne yapacak? Ya bu gece iblis ne yapıyor diye bir soru sorarsanız, birçok hadis-i şerif var bu hususta. Birkaç tanesini de biliyorum. Bu da onlardan biri. Şimdi iblis ne yapıyor diye 6 milyar dolarlık bir soru diyelim tertip ettik. İblis şu anda ne yapıyor? Çok merak eden varsa okuyorum işte. Yebüssü, döşüyor, yayıyor, dağıtıyor cünûdevu ordularını. Çok orduları var. Yani insanların orduları, bütün insanların nüfusundan fazla orduları var. Fil arzı, dünyada dağıtma yapıyor, dağıtım yapıyor. Dağıtım teşkilatı kurmuş. Tevzi yani, sen oraya, sen oraya, sen oraya. Ve yekûlu, ve diyor lehum onlara, adamlarına, eyyukum, hanginiz edalle saptırırsa Müslüman, bir Müslümanı kim yoldan çıkarırsa, kim yılbaşı kutlattırırsa, kim Noel'e bulaştırırsa, kim efendim bir namahreme baktırırsa, kime zina yaptırırsa, kime karısını dövdürürse, kime kocasına sövdürürse, neyse işte herkese bir şey yaptırıyor her haramlarla ilgili. Ülbisü tac alâ rasi. Ben de onun başına, kafasına taç giydireceğim diyor. Şimdi nasıl ki dünyadaki mason, localar, lobiler, siyonistler herkese vaatlerde bulunuyor. Kendi nüfusları 10 milyon, 20 milyonu geçmiyor ama 8,5 milyarı efendim deveyi çeken farenin misali, yulardan çeken farenin misali dünyayı yönetiyor.
Onun için ne çıkarıyorlar? İşte şunu yapana şöyle bir teşvik, şunu yapana, LGBT'yi canlandırana 10 milyon dolar fonlama, yok lezbiyenliği tahrik edene, yok şu günahı teşvik edene, yok onun reklamı, bunun bilmem nesi, yok şu program, yok bu program, kim nerede ne yapıyor? Adalarda, bilmem nerede, yok evlerde, yok yemeklerde, karı kız erkek karma karışık, yatmalar kalkmalar, böyle programlar. Bunların hepsinin fikir babası iblistir. İblistir. Çünkü iblisle Siyonistler çok arkadaştırlar. Yani bazen iblis bile Siyonistlerden korkuyor, kaçıyor, beni de saptıracak diye. Bu Siyonistler, bu düzeni bu Siyonistler kurmuştur. Şeytani akıl diyorlar. Üst akıl dememek lazım diyorlar ya bazı konuşmacılar. Abdullah Çiftçi böyle bir tabir geliştirmiş. Beğendim ben o tabiri. Üst akıl demeyelim diyor. Allah Teala'nın fevkinde bir şey yok diyor. Şeytani akıl diye bu üst akıl lafını gündemden kaldırıyoruz. Şeytani akıl diyoruz.